Bire gafil. Sen kim oluyorsun? Bu sarayda benim iznim olmadan kimse nefes dahi alamaz. Sen bunu bilmiyor musun?
Sultanım. Bir kazaydı. Yemin ederim bir kazaydı. Benim suçum günahım yok. Allah şahidim olsun ki bundan böyle sözünüzden hiç çıkmayacağım. Siz ne derseniz onu yapacağım. Ne olur beni bağışlayın. Beni ele vermeyin. Evlatlarım için, torunlarınız için, Şehzadem Selim için.
Bunu daha evvel düşünecektin. Bir sultana sille dahi vursan kellen gider. Bunun affı yok. Bunun affı Bunun yok. Affı yok. Bu, bu hatanı canınla ödeyeceksin. Canınla ödeyeceksin. Sen de hatun. Sen. Benim adım Hürrem. Ben affetmem.